Ne biçim yani
Moda B M W servisinden herkese merhabalar. Bugün e, iki bin on dört model üç bin Range Sport motoru gördüğünüz altı silindir çift turbolu. Araçta tekleme, duman atma, e, performans düşüklüğü arızasıyla servisimize geldi. Yaptığımız incelemelerde e, turbolarda bir problem olmadığını gördük. Sonra motoru açma kararı aldık. Seyyar versene. Şöyle göstereceğim. Bu birinci silindir.
Yavaş.
Piston çatlamış. Piston delinmiş. Şöyle daha net göstereyim. Piston delinmiş. Bundan dolayı da araba kompresörü kaçırıyor. Turbolardan ve egzozdan yağ geriye basıyor. Şimdi bu arabada yapılması gereken işlem, eğer silindirlerde, gömleklerde bir problem, aşıntı çok fazla bir şey yoksa pistonları değiştirip toplanacak. Arızanın sebebine gelince de büyük ihtimalle enjektörün işemesinden dolayı meydana çıkan bir arıza bu. Tekrar göstereyim şöyle. Enjektör bozuluyor, işemeye başlıyor. Tabii bu uzun yolda ve, e, sabit süratli giderken, ortalama yüz elli yüz altmış giderken birdenbire olan bir hadise. Çok uzun süre gitmesine de gerek yok zaten. Kısa bir süre bunu yaptığı zaman araba, o saatten sonra dursanız da bir şey değişmiyor. Anlık bir şey. Kısa bir süre işemeye başladığı zaman zaten o süratteyken bu hasarı verebiliyor. Çok büyük ihtimalle diğer enjektörlerde de buna benzer durum olabilir. Enjektörün hepsi kontrollü. Gerekiyorsa yenisiyle değiştirilecek.